Yüzüklerden bana daldı, kolyelerden bana daldı. Bana da şarkılar söyledi.
Sadece Aslı'ya özeldi o.
Benim de doğum
Kayahan ve Aslı'da şok eden gelişmeler yaşandı. Kayahan bir tarafta eski sevgilisi Esra, diğer tarafta ise yeni sevgilisi Aslı'nın arasında kalmış ve işler çıkılmaz bir hal almıştı. Aslı, ben Kayahan'ı seviyorum, o benim zaten nişanlım dedi. Ve gerçekten de öyleydi. Ama diğer tarafta eski sevgilisi Esra vardı ki bu işin sonunu hiç ama hiç bırakmayacağı benziyordu. Yaptığı şok eden hareketler, yaptığı sürprizler Kayahan'ı elde edebilmenin planlarını bir bir sıralıyordu. Geçtiğimiz günlerde bir kına yaptı. Ve daha da ilginç, işin ilginç tarafı ise dün çeyiz alışverişine çıkan Esra ve Kayahan'ın ablası Gamze Hanım adeta Kayahan'ı şok etti. Çünkü Kayahan'ın hiçbir şeyden haberi yoktu. Olan bitenden haberi anca stüdyoya geldiğinde yapılan sürprizlerle oluyordu. Songül Karlı kapıyı açtırdı ve o Esra'nın çeyiz sandığı stüdyoya gelmişti. Stüdyoda hemen çeyiz sandığı açıldı. Songül Karlı çok meraklıydı. İşin içinde Kayahan ve Aslı vardı. Aslı 4.30 ile stüdyoda bağlandı yine. Ama öyle ki gördüklerini pişman olmuştu. Gerçekten Esra ve Kayahan'ın ablası Gamze Hanım çeyiz almışlardı. Ama Esra'nın bitmek bilmeyen sürprizleri ardı arkası devam ediyordu. Aslı'ya da güzel bir hediye aldılar. Esra tarafından bakarsak güzel bir hediye ama kinayeli bir hediyeydi. O hediyeyi Aslı'ya gösterdiler. Aslı adeta çılgına döndü. Hatta ve hatta neredeyse stüdyoya gelecek oldu. Ama Kayahan sabret dedi. Ben seni seviyorum ve ben seninle evleneceğim dedi. Ama eski sevgilisi hala aklındaydı. Belki de yaşanmışlık onu geriye döndürebilecekti. Aslı ise bunlara fırsat vermemek için sürekli Esra'ya kızıyor, Esra'nın yapabileceklerini göstermek istemiyordu. Evet, bir de işin içinde Kaya'nın ailesi var. Ailesi Esra'yı istiyor ama Aslı'yı nedense yıllardır istemiyordu. Çünkü Aslı ailesinin gözünü girememişti. Sadece süsüne püsüne bakıyor ve güzelliğiyle Kayahan'ın başını döndürmeye devam ediyordu. Kayahan acaba Aslı'yla mı evlenecek yoksa yine sevdiği kız olan Esra'ya mı dönecek? Kanalıma abone olmayı unutmayın.